Güzel. Artı kaç beygir?
Artı on beş beygir. üç saniye.
üç saniye, güzel.
Şöyle sağa. Sola da İstanbul Park yapacağız. İstanbul Park vardı zaten.
Aman tanrım ya.
Bin beygir oldu mu ki ya?
Bence oldu.
Sonra bir de çevre yolu yapıştırmayalım mı Ankara?
Kaç sence, tahmin et?
otuz yedi.
otuz yedi.
Ben ölçtüm.
Ha.
Öndeki de bir senin arkasında gittiğin tur otuz beş yaptı öbürü.
Hangi? Araba çok güzel. Çok güzel. Pist için yapılmış. Harbi pist için yapılmış ama işte buna bir lastik ve fren lazım.
Frenler.
Frenler şu an mosmor renkte. Diskler. Ki hiç zorlamadım freni yani. Olmuyor abi işte standart balatayla bu kadar. Yani orijinal hali bile arabanın çok keyifliydi yani. Ben çok beğendim arabayı. Ama
Güzel bir anı oldu. Balaklava da güzel.
fren ve şey lazım. Çok yani çok fren yaptım. Böyle tam turum yok hiç. Zaten videoda da çıkar. Hiç böyle doğru dürüst tam tur yok. otuz yedi ölçtü. iki otuz yedi. Yani bu araba bu frenlerle Çok böyle iyi bir şekilde en iyi otuza iner. Daha inemez yani. Araba bu frenlerle ve bu lastikle bu kadar.
Gerekiyor.
Bu arada lastikte hiçbir şey yok. Yani lastik neredeyse pist lastiği gibiymiş. Ama tabii tutmuyor da yani.
İyi.
Tutuyor desem yalan olur.
Ne yaptın?
otuz yedi.
<laughs> Nasıl otuz yedi lan?
Vallahi iki otuz yedi.
Allah Allah.
Mini lan.
İyi. Beni geçmişsin. Ama benimki yağmurluydu. iki kırk bir.
Yağmurlu mağmurlu. Fren yok abi.
Ha.
Orijinal mosmor şu an diskler.
Hadi ya.
Ha.
E iyi.
Şeyde lastikte ufalken
Benim benim mini nerede? Ruhsatını almam gerekiyor.
senin mini dışarıda.
Dışarıda.
Lap twelve minute, twenty-two seconds seventy-two.
Lap twenty-two minute, twenty-one second twenty-nine.
Yani neyse.
Pardon, ne oldu şimdi? Ne oldu? Ben duyamadım.
Şimdi bir altı turbo önden çeker rekorunu kırmış olduk. Hem de iki turda. Yani düşündüğüm gibi oldu. E, frenlerim e, kaynadı. Fren hidroliği kaynadı. Fren hidroliği kaynadığı için burada bıraktık. Ama nerede kalmıştık?
yirmi bir üç mü?
yirmi bir yirmi dokuz.
yirmi bir üç. Ben ölçtüm.
Evet.
yirmi birin altına da inmiş olabilirsin biz.
Yok, yirmi birin altına inmedim. İni, inerdim. Ya şöyle söyleyeyim, bu yirmi bir yaptığım sürede önüme araba çıktı. Çok da böyle alakasız bir yerde çıktı yani. Çok çizgimi çok bozdu.
Ona rağmen.
Ona rağmen rekoru kırdık abi. Turbo rekoru. Turbonun su rekoru şu. Şu. Bak şu.
Kaç geldi dedin, duyamadım.
yirmi bir yirmi dokuz. iki yirmi bir yirmi dokuz. Dün yirmi bir doksan demişlerdi.
bir altı rekoru, bir altı rekoru geldi.
Ben de bir altı rekorunu kırdık. E tabi beş yıldır çıkmıyorum abi pistte.
Demek ben de ben de ben de ben de iyi ölçüyorum bak.
Olsun o kadar yani.
Evet, sen tam net ölçüyorsun.
Bak.
Evet.
iki yirmi bir yirmi altı ölçmüşüm.
Bak. Bak bak. İlk tur yirmi iki yetmiş iki, ikinci tur yirmi bir.
<laughs> yetmiş beş. Oğlum bu kadar ya.
<laughs> P-Gear. İp Gear.
İyi. İp gir, ip gir.
İp Gear. Evet, nerede kalmıştık? beş yıl sonra geri döndük. Arabayla ikinci turumda iş bitti. Neyse, alışıyorum. Alışıyorum, ısınıyorum, ısınıyorum. Bu araba iki yirminin altını nasıl döner biliyor musun? Böyle çok rahat döner
Çok çok rahat döner.
E sana dedim iki on dokuz garanti diye de.
yani. iki on dokuz ben şimdi dönüyor, şu an dönmüştüm yani.
Evet, rekordan sonra İstanbul Park'ta gezintiye mi çıkıyoruz?
Şimdi evet, gezintiye çıkıyoruz. Ya şimdi bu rekor için millet işte araba ama bir sekizmiş falan filan diyenler oldu da. Evet, araba bir sekiz stroker ama motor bir altı. Yani bu araba bir altı olarak üretilmiş. bir altı ruhsatında bir altı yazıyor. Her arabanın motorunda bir şey olabilir. Ne bileyim ben hangi arabanın motorunda ne var. Evet, arabada büyük turbo da var. Ne yapalım, o araba büyük turbolu deyip onda ayrı bir kategori mi olsun? bir altı kategori bu. Hiç buradaki giren hiçbir arabanın motor hacmi mi ölçülüyor yani? Ruhsattaki neyse o. Ha, swap falan da yapmadık bu arada. Farklı motor da yok yani. bir altı bu araba. Bu arabanın iki bini de var.
Şeyi ne yapacağız?
Ne?
Fren hidroliği. Sen buna kötü bir şey koymamışsındır.
Bakacağız ya. Ha?
Kötü bir fren hidroliği.
Yo, R B F yedi yüz var.
E nasıl olacak şimdi?
Ya yine R B F yedi yüz koyacağız. Daha başka bunun daha alabileceğimiz daha iyi bir fren hidroliği yok zaten. Frenin ee, çok kaynamasında bir Montaj hatası olabilir mi diye düşünüyorum ama bunları ben uzun zamandır kullanıyorum bu frenleri. Balatalarımı yeni değiştirmiştim. Balatalarım Pacit V S L yirmi dokuz. Acaba balatalardan kaynaklı mı? Bilmiyorum, o araba artık dükkana gidince bir sökülecek, bakılacak, bir inceleyeceğim ben balatalara ne olmuş, ne bitmiş. Ona göre belki bu balatalar iyi değildir yani. Belki de balata problemi. Çünkü araba iki tur atabildim. Ee, iki tur sonunda fren böyle bir yumuşadı, hissettim. Ondan sonra zaten soğutmaya başladım. Ama sonrasında soğutmamda bile frenler iyi değildi. Ondan sonra zaten bıraktım. O yüzden de riske de atmayacağım. Arabayı da çekiciyle götüreceğim dönüşte.
Tabii canım.
Hiç gerek yok. Araba üstüne düşeni yaptı. Ama e, çok da güzel umut da verdi. Bundan sonra çok daha iyi bir süre çıkaracağına eminim yani. Öyle e, iki yirmili bir şeyler olmaz artık.
İnşallah.
Bu araba artık iki onların arabasıymış. Bunu çok güzel kendisi kanıtladı. Ben de beş yıl ardından ilk kez çıktım piste. Ben de e, ilk hatta mini ile ilk çıktığım seans sonrasında e, biraz korkmuştum yani. Bir, böyle bir paslandım mı acaba falan diye şey yaptım ama yok, paslanmamışım. Hala hala ışık var. Bir sonrakine ben de biraz daha iyi çalışıp çok güzel bir süre çıkarız ya. Bu arabadan olur. Okur bu çocuk.
Çocuk olur.
Okur.
İkinci olan, hemen bakıyoruz. Önden çeken ikinci olan Özgür Erşan. Evet, Özgür Bey aramızda yok. Müdür yok herhalde. Müdür lakaplı.
Yok yok.
Özgür Erşan.
Özgür yok.
Tamam, neydi aracı?
G P.
Evet, Mini Cooper G P ile.
iki.
Evet. Kendisi günün ikinci süresini yapmış. iki yirmi altı ile. Güzel bir süre. Ve günün birincisi aramızda şu anda. Hep beraber alkışla Erhan Yücel. Erhan Yücel Opel Astra ile Ankara'dan katıldı. Booster Erhan Bey. Evet, kendisi de otomobil sektöründe duayenlerinden. Tebrik ederiz, alkışlar. Countrywoman Volkswagen burada.
Bir de burada dört çeker birincisi Booster.
Burada da var.
Önden çeker birincisi de Booster. Geldik, kupalarımızı aldık, dönüyoruz.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok heyecanlı.
Evet.
Kupada yoktu planda galiba.
İlk gün gibi. Evet evet hiç.
Kupa planda yoktu, bilmiyorduk kupa olduğunu.
Kupa hedefiyle gelmedik.
Üstüne e, şey oldu bize, güzel bir hediye oldu.
Ballı börek diyorsun.
Teşekkür ediyoruz.
Devam.
Aynen, bir de tişörtlerimiz olsaydı Booster
Organizasyon, evet.
Evet.
tişört istiyoruz bir dahakine.
O, o öyle bir...
Bir dahakine inşallah.
Evet.
Vardı normalde eski şeylerde ama bunda eksik kaldık.
Değil mi? Senin yaptığın Körfez gününden vardı bende.
Evet.